Musun Jet'e?
Abi bu Claw beni öldürecek ya.
Amanıza koyayım.
3 tane jet geldi baba. Herkes jet mi alıyor? Ne oluyor? Kampanyayla mı dağıtıyorlar jeti?
Evet. Çay kampanyasıyla.
Yara vandalına ampul bedava.
Kay kanka bir tane daha böyle maça girmiştik. Zeyze diye bir tane ufaklık vardı. O da şeyin
Hı.
Ufaklık.
Bengisu'nun erkek versiyonu.
Ay Bengüsü diyor ya.
O onun bir videoları var ya YouTube'da kahkaha atarsın böyle. Aynı bunun gibi böyle dil hareketleri falan yapıyor. Maçı kazandı falan böyle.
Claw senin var ya.
İzleyeceğim kesin ya.
Favorimdi ya. Şeyi izle. YouTube'a açtığın zaman.
Seçeceğin ajanı.
4 TL'lik Valorant edit yaptım. Onu izle kanka.
Abi.
Tamam bakacağım.
Ya amına koyayım Claw yok.
Efendim.
Claw yok, ben oynamıyorum.
Virgül araya virgül koymadan konuşma ya. Senin bütün söylediğin küfürler boşa gidiyor. Heh, söyle.
<laughs> Claw gitti. Ya.
Bak gitmiş Reyna almış bir de. Oynayabiliyor musun Reyna?
Ben oynayabiliyorum.
Göreceğiz.
Aynen.
Reyna bence smoke.
Peki seni... Aa, Claw şey almış. Random.
Evet işte ondan bahsediyorum ben.
Kız mı erkek mi? Tahminleri yürütelim. İddiayı açıyorum.
Killer.
Kız.
Bence de.
Karı.
Sor hatta.
Erkek.
Lezbiyen.
Sen bence 30 yaşında erkek.
Yo yo imkanı yok.
Gizem. Gizem mi? Aynen kızmış.
Killer. Abi Gizem. Sen geri zekalı mısın? Gizem olan herkes kız mı oluyor?
İstihbaratını alacaksın. Sana söz.
Bak.
Ben Gizem adında başka bir erkek tanımıyorum.
Claw. Claw, Claw, Claw.
Oğlum etiketine baksana. Gizoş yazıyor.
Abi Gizem o anlamda değil.
<laughs>
Gizem o anlamda değil. Sen karı mısın, erko musun?
Bak bak.
Bak ne var çocuk.
Kızların tartışmasına bak.
Egolu. Ergolu. Egolu. Aa!
Niye böyle gerginsin
<laughs>
Egolu bitch.
ya?
Oo, red yedi.
Egolu. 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 Egosu. Egolu.
Fena sapladı.
Egonu tatmin etmeye devam et.
Çek elini omzundan.
Oe.
Orada.
Abi. Reyna'nın C'si ne oluyor?
Ya sen.
Ya.
Ya
Ya.
Devam et. Devam et.
siktir.
Devam et.
<laughs>
Devam et. Devam et. Devam et.
Görmedim sayıyorum.
Abi. Bak.
Lan.
Aa, ben nasıl iki tek kafadan yedim peki?
Dolduruyorum.
Ne alakam?
Can ver please.
Nasıl bir oynamıyor?
Gel gel gel.
Hele hele.
Dolduruyorum.
Ya le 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 le. Aa ben niye spike?
Orada.
Ben niye spike? Claw taşlanın alması gerekmiyor mu? Taşaklı Claw.
<laughs>
Gel bak. Götümü koy.
Bak Spike nerede kuruyor bak.
Sonra senin ananı
Oğlum bu kim amına koyayım?
Ya lambada ne işi var bunun ya?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey söyleyeyim mi? Kör oldum.
Sen değil.
Hayt. Hayt.
Aldın onları.
Hayt.
Buraya mı geldi lan?
Benim silahı al istiyorsan.
Sağında dikkat et. Aa,
Ay ay.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ya.
Aga.
yapma be.
Ente.
Ente ente.
Entikanzi.
Ente.
Ceplerinden bir cacık olmaz.
Arkadaşlar müsaadenizle ben başlıyorum artık.
O iş bende.
Neye başlıyorsun?
Hadi bakalım.
Boku yedik. Boku yedik, bir şey baş. Abi senin rankın ne ki?
Benim rankım
Rankın ne rank?
Bu ekiple şeyde oynanır mı dereceli? Bence oynanır.
Derecem. Ben bu hesapta oynamıyorum.
Korktum, neden öyle geliyorsun kanka?
Ben bu hesapta oynamıyorum.
Girek ya.
Aa yani istemedi mi kardeşim?
Akar bu arada.
Abi oyna. Oyna amınıza koyacağım.
Görüş sağlıyorum.
Görüşsene o neydi amına koyayım?
Clove oynamadı da aşağı.
Çekeyim mi birini ultiye?
Dolduruyorum.
Oğlum duvara sıkıyor.
Abi nereden amına koyayım?
Köşede köşede köşede.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir şey söyleyeyim
Biri sağda.
Lamba da var.
Spike A'da düştü.
Clove'un ben ağzına sıçayım. Ben Clove alıyorum. Abi jette kafayı yemiş.
Oh be, sessizleşti bir an.
Oh be.
Clove oyna! Clove oyna! Clove.
Clove, eben var mı? Clove.
Gizem oyna Gizem.
Clove daşan var mı?
Benim oklarıma rehber olsun.
Yok bu Valorant'taki kızlar biraz egola. Bazıları.
Sadece Valorant'takiler mi? Pardon. Burada V'den
Git okuluna velet.
<laughs> Ezik amına koyayım. Clove konuşsana amına koyacağım bak. Bak konuş konuş.
Clove götüreme Ya da sesini.
Konuş oya. Tamam sikebilirsin.
Gidelim kankiler.
Tabii çüksüz amına koyayım. Sikecekmiş.
Dili.
Çüksüz, çüksüz sikecek.
İleriyi tarıyorum.
Sikecek anasını sikecek. Gel oğlum.
Geldiler.
Abi geldiler abi. Dur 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 dur.
Dolduruyorum.
Arka arka. Love konuşsa erkek çıkar.
Enayi.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Babam almışsın.
Arabik.
Lan soğa bize.
Ha doğru.
Sen ne anlatıyorsun ya?
<laughs>
Gel gel arkalayalım gel.
Kubilay olan sana oldu ya.
Cübiley. Buraya Spike'a.
Kubilay.
Cübiley. Cübiley.
Canı sağ olsun ya.
Spike yerinde.
Ya ismimi biliyor.
İleriyi tarıyorum.
Cübiley.
Bir düşman kaldı.
Tamam sağ ol.
İşte geliyor. Özel harekat.
Bak karşıdan gelecek.
İşte geliyor. Soldan geliyor. O iş etmiş. Duyuyor Algım da bozuldu amına.
Solda solda evet. Heaven'da.
Al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
Helal.
Ölüm soğuktur dostum.
Silahımı al, silahımı al, silahımı al.
Övün beni.
Sağdayım, sağda, sağda.
Bitti bitti oyun bitti. Sakin.
Taraf değiştirmeden önce son
Bitmedi.
Aa nasıl bitmedi lan?
tur.
<laughs>
Pinti olma.
Lan daha oyun nerede?
Harca. Kalmaz elin.
Attın tuttun tuttun muradına ersin.
Lan.
Neden?
Neden? Neden? Peki neden? Neden?
Abi abimiz oyunu kazanmış. Abimiz oyunu Ciblay oyunu kazanmış.
Helal helal helal.
Ciblay.
Teker teker halledeceğiz.
Çıldırıyorum ya.
Allah Allah.
Ciblay çıldırdı. Ciblay
Görüş sağlıyorum.
Çekilin.
Ciblay geliyorlar. Hadi atacağım körü bas. Claw. Sik yara vur.
Ne görecekler ki?
Ne?
Ben de
O nasıl bir şey ya?
Amına koyayım. Seni vuracağın yeri.
Dikkat et orada.
Ben de senin amına.
Yoğurt. Abi son turda.
Çekil şuradan.
Ben ölsem.
Dolduruyorum.
Çekil çekil.
Heva. Ben de
Çekilin spike kurayım.
Bir dahakine artık.
Bir düşman kaldı.
Ulti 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 ulti.
Dikkatimi dağıtmayın.
Nerede lan hani üstteydi?
Jet sus.
Burada burada.
Amına
Evin içinde evine evine evine.
Abi sesi nereden aldın?
Arkanda arkanda.
Görüş sağlıyorum.
Ya trollemeyin beni.
Oy.
Sanırım bu sonuncuydu.
Adam 10
Dengesizleştiriyorum. Mermileri durduruyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Ok ve yay eski moda olabilir.
Reyna. Reyna.
Ama ne varsa eskilerde var.
Dal yarak
Şuraya geç şuraya geç şuraya Reyna şuraya geç.
Oğlum var ya ilk sponsorlukta bu şeyin
Ne oluyor lan orada?
Ben gittim.
Oğlum götü. Göte bak.
Abi buradan ne yaptığını görebiliyorum bu arada.
Aç. Kimi?
Ne?
Claw gel. Claw gel. Claw gel.
Ne yapmış ya?
Kız Hatice neredesin? Gel buraya.
Oğlum Venom gibi lan. <laughs> Yemin ediyorum.
Benden zarar gelmez sanki.
Bir cevap verelim.
Aga biliyorum. Çok şükür buradasın ki.
İleriyi tarıyorum.
Geldiler.
Geldi geldi geldi.
Görüldüler.
Bak bak nasıl gelmiş. Aldın onu.
Reyna arkada Reyna Reyna arkada.
Abi önümdeki adam.
İki tanesi de bunun içinde olabilir mi? Olamazmış.
Neyin içinde?
Sağdan gelecekler.
Neyin içinde?
Spike kuruyor B'de. Spike kuruyor. Koş koş.
Şey oldu amına
Koş.
Spike yerleştirildi.
Neon burada. Temaslaştık. Bir öpücük attım bize.
Amına koyayım. Neden bu kadar yüksekti bu eğim?
O kadar.
Sağda. Reyna orada.
O hacıyı izliyoruz.
Reyna orada.
Acı bacı.
Siper oluşturuyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Claw biz o kadar sövüyor ki.
Bir düşman kaldı.
Hissedebiliyorum.
Kayo da orada.
Hissedebiliyorum.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Claw bırakırsan götümü yerim.
Oğlum benim kolsuzluk şaka mı?
Şaka.
Götünü sikim.
Ölümün senfonisi.
Ne dedi şimdi?
Merak etme.
Ne oldu?
Reyna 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 buraya gel Reyna. Reyna buraya gel.
Gelin.
Buraya gel.
Ha buraya gelin. <gasps> Süt. Bu ne? Süt banana.
AFK mısın lan?
Aa ne ifade?
Mikrofon var mı mikrofon? Konuş bakayım.
Claw Sova sana aşık olmuş.
Anan neden ya? Geri zekalı.
Kızlar bile kızların tribini çekemiyor. Nasıl bir şey bu anlamadım.
Trip ne demek? Trip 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 trip. Ben mi?
Geliyor tut.
Orada.
Ya
Senin ben abi sikim.
B'de düşman görüldü.
B'de düşman görüldü.
Avradı.
Orada.
Sağlıyorum.
At oku. Lan B gel
Arka geldiler. Yok. Geldiler şu an. Allah.
Abi Mustafa'cığım neden beni?
Ya.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 146 ya.
Beleş el veriyoruz bu arada.
Claw yüzünden.
Görüşürüz.
Sının yoğurtlayıp keşke ayırayım.
Helal olsun Hatice.
Oe. Hatice kız yaptın Hatice. Hatice kaçma. Hatice nereye kaçma?
Ah be pusuşa bak ya.
Pusuşa mı?
Enti enti.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Ya gazinoya
Bunu biraz düşüneyim.
Gazino.
Reyna, Reyna, Reyna hemen
Gazino, gazino, gazino.
Sen nerelisin?
Gazino.
Reyna.
Ben Ankaralıyım.
Geldim bu arada Ankara. O 7. cadde güzel. Şey 7. caddeden çıkıyorsun dümdüz gidiyorsun.
Keçiören.
Aynen.
Keçiören.
Kızılay AVM'nin var ya AMK.
Titreyin. Kaçın.
Abi ben Keçiörenliyim abicim. Ben Keçiören babası.
Beşiktaş'ı biliyorsun değil mi?
Beşiktaş. Oğlum ne yapıyorsun? Sakin.
Sana ne amına koyayım.
Jet şov yapıyor ama yapamadı.
Ey.
Duvara Duvara çarptı.
İleriyi tarıyorum.
Sol.
Sakin ol.
Geliyor. Claw niye beni izliyorsun?
Spike yerleştirildi.
Ben sizin götünüzü sikeyim.
Alır alır yeriz. Ya bu Claw abici yine bana çocuk diyor. Abi niye hep kafama geliyor?
Beleş aldım yine.
Benim niye hep kafama geliyor? Benim niye hep kafama geliyor? Amına koyayım.
Dengesizleştiriyorum.
Adam burada o es.
Sağda benim. Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda beni.
Ya oha ya.
Geldi oğlum oraya. Enti aga enti.
İlkim.
Hiç de bakmadım ha.
Çözmüyorlar ne alaka?
Son sayı.
Oğlum onlar çok kurdu.
Ne taraftan?
Aklımı aldı benim.
Çözmüyorlar ne alaka? Çözmüyorlar ne alaka?
Dalga geçme.
Ya sen amına.
Çözmüyorlar.
Ne? Efendim?
Yani.
Orada.
Sus diyorum.
Ama Cübülay olmadı bu. Saygısızlık Cübülay.
Sen bana niye atar gider yapıyorsun şimdi Hatice?
Çok eğleneceğiz.
Hayır hayır yok öyle bir şey.
Hatice! Kız Hatice!
Beni Bengüsü kurtarmasaydı çok kötü şeyler olacaktı.
Erkek tavırlar göstermeye bak.
B geldi B B B B.
Efendim?
Erkek tavırlar göstermeye başladı Sova.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Kim, ben mi?
Aynen.
Ben.
Ne alaka?
E ben.
<laughs> Bak yine yandı.
Görüş sağlıyorum.
Abi Reyna'nın ultisi kadar yardım.
Hepsi girdi.
Hepsi girdi mi? Gökten mi?
Geri zekalı bey ay
Vuruyorlar.
Lova.
Spike yerleştirildi.
Sağ, solda solda.
Aa mı gittiler?
Bak bak.
Abi Close sen gerizekalısın.
Geldi.
Bana koyayım ultisi de. Abi
Ayakta kalan son oyuncu.
aklım aldı.
Sağda sağda.
Pencerede.
Sağdan geldi.
Arama.